9 Eylül 15 Eylül haftasındayız. Dolunay Karaca YouTube kanalımdan sesleniyorum sizlere. Hoş geldiniz kanalıma. Evet, bu hafta yepyeni bir hafta ama ilişkiler düzene giriyor bu hafta çok şükür. Neden? Çünkü Venüs'ün ve Jüpiter'in çok güzel bir üçgen açısı var. Yani her hafta zorluklar zorluklar yok, güzellikler de var. Ay Akrep Burcu'nda başlayacağız ama hemen öğlen saatlerinde pazartesi günü Yay burcuna geçecek. Sonrasında hafta ortasında Oğlak'ta olacak, iş, disiplin ve sorumluluklar üstümüze binecek ve hafta sonu ise arkadaşlık, hümanistlik ve insan ilişkileri Kova burcuyla devam ediyor olacağız. Şimdi Merkür 29 derece Aslan'dayken başlıyoruz analitik bir derecede. Hemen sonrasında güvende olduğu, kendi niteliklerini çok daha iyi sergilediği Başak Burcu'na geçecek. Dolayısıyla hem mantığımız doğru çalışacak, hem hesap kitap konularını daha net görebileceğiz. Hem de dediğim gibi ilişkilerin bir tık daha düzene girdiği, Jüpiter'den destek aldığı Venüs'ün güzel bir zaman dilimi. Gelin bakalım burçlar neler yaşayacak bu hafta. Koçlar ve yükselen koç olanlar. Evet, haftaya Ay Yay burcundayken direkt başlıyorsunuz diyeceğim. Aslında evet Akrep'te ama sonrasında Yay'a geçeceği için aslında 9. ev konularınız tematik olarak ön plana çıkıyor. Bu da uluslararası ilişkiler, yabancılarla yapılan diyaloglar, yabancılarla yapılan ticari faaliyetleri özellikle ön plana çıkarıyor. Biraz uzak akrabaları, biraz görüşemediğiniz insanları arayıp sorma enerjisini devreye getiriyor. Hafta ortasında iş ve kariyer planlamanız ön planda olurken hafta sonunda arkadaşlıklar ön plana çıkacak. Merkür artık 6. evinizde, dolayısıyla Başak Burcu'nda sizi çok daha analitik düşünmeye, çok daha mantıklı düşünmeye, yapacaklarınız üzerine daha pratik olmaya ittirecek. Bir yandan da güzellikleri eş ve akraba tarafından yaşayacaksınız. Çünkü Venüs ve Jüpiter arasında çok güzel bir üçgen açıya doğru ilerlerken aslında akrabalar, eş, ailevi konularda gerçekten desteklendiğinizi hissedeceksiniz bu hafta sevgili koçlar. Boğalar, yükseleni boğa olanlar, evet 9 Eylül 15 Eylül haftasındayız ve Ay Yay burcunda özellikle finansal konulara dikkat çekiyor haftaya başlarken. Hafta ortasında bu ödeme sıkışıklığından çıkıp parayı neyi nereye yatıracağınızdan sıyrılıp biraz daha seyahatler bazında düşünmeye başlayacaksınız. Ufkunuzu genişleteceğiniz konulara önem vereceksiniz. Hafta sonunda ise aslında bütün ailevi konular, bütün ilişkiler, bütün her şeyi masaya yatırıp çok yönlü bakacağınız, gerçekten kendinizi de hayatın iplerini elinizde tutuyor hissiyatına varacağınız bir süreç. Venüs ve Jüpiter arasında güzel bir üçgen açı var. Bu açı özellikle size hem sağlıktan hem de paradan yana şanslı olduğunuzu söylüyor. Merkür 5. evde, dolayısıyla yatırımlar konusunda da aklınız fazlasıyla çalışıyor olacak. Bu haftayı mutlaka değerlendirin sevgili boğalar. İkizler, yükseleni ikizler olanlar, hoş geldiniz. 9 Eylül 15 Eylül haftasındayız Ve ayın yay burcunda olması aslında ikili ilişkilerinize damga vuracak, ilişkilerde konuşulmayanları masaya yatıracak ve konuşulanların da tatlı tatlı, tatlı dille konuşulmasını sağlayacak. Bu hafta Venüs Jüpiter'e doğru ilerliyor. Dolayısıyla birbirlerine destek oluyorlar iki iyicil gezegen. Bu güzellikler sizi hem hayata bakışınızı değiştiriyor hem de o haz duyacağınız, daha keyif alacağınız konuları hayata çekmeniz için motivasyonunuzu arttırıyor, güçlendiriyor. Merkür ise 4. evinize giriş yapıyor Başak Burcu'na. Ailevi konularda çok daha mantıklı kararlar almak, ev aile düzenlemeleriyle ilgili, organizasyonlarla ilgili çok daha aktif olmak bu haftanın mottosu olacak. Hafta sonunda biraz dinlenmeye özen gösterin ve biraz farklılıklara yelken açın sevgili ikizler. Yengeçler ve yükseleni yengeç olanlar 9-15 Eylül haftasındayız. Dolunay Karaca YouTube kanalımdasınız. Hoş geldiniz. Evet, ayın yay burcunda olması özellikle siz yengeçlerin günlük hayatına damga vururken bir takım monotonlaşmış işlerinizi sıra dışı bir hale sokmak, biraz daha farklılıklar katmak, biraz daha günlük rutinlerinizde özgür hareket etmek isteyeceksiniz. Hafta ortasında sevdiğiniz insanla güzelliklere gebe olacak, güzel konuşmalar, güzel sürprizlerin devreye gireceği bir hafta. Şimdi bu hafta Venüs Terazi burcunda, Jüpiter de İkizler burcunda, bu hava elementinden bir üçgen hem de iyicillerin üçgeni söz konusu. Aileden gelen destek sizi mutlu edecek. O öfkenizi, o problemleri geçmişte bırakıp artık gerçekten sağlam adımlarla ilerlediğinizi, desteklendiğinizi hissedeceksiniz ve bu da sizin maneviyatınızı arttıracak sevgili yengeçler. Merkür ise 3. evinize geçiş yapıyor Başak Burcu'na. Kardeşliklerde, özellikle yakın çevre ilişkilerde, komşu ve akrabalarda iletişimin çok daha rahat akması, yeni ticari faaliyetler ve bu alanda alacağınız pratik çözümler çok daha olumlu olacaktır sevgili yengeç. Aslanlar ve yükseleni aslan olanlar 9-15 Eylül haftasındayız. Hoş geldiniz. Ay Yay burcunda, sizler gibi ateş elementi bir burçta başlıyoruz. Hızlı, hareketli başlıyoruz haftaya. Özellikle alım, satım, alışverişler ve ticari faaliyetleriniz çok yoğun. Cesaret gerektiren, ön planda olmak istediğiniz, motivasyonunuzu yükseltmek istediğiniz enerjiler ön planda. Hafta ortasında biraz daha beslenme ve sağlık konuları dikkat çekerken hafta sonunda ikili ilişkiler damga vuruyor. Merkür Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Sizin burcunuzdan çıktı. Bu da parasal anlamda doğru kararlar, doğru zaman, doğru müşteriler ve doğru iletişimi hayatınıza çekerek pratikleşmenize sebebiyet verecek. Bu hafta kardeşlerle arkadaşlık ortamınız gayet güzelliğe gebe olacak. Venüs ve Jüpiter arasında uyumlu bir üçgen açı var. Hep zorluklar yok, güzellikler de damga vuruyor. Özellikle bu iki iyicil gezegenin gökyüzünde el ele tutuşması, birbirlerine destek olması, sizin de kardeşlerinizi arkadaş gibi görmek veya arkadaşlarınızı kardeş gibi görmenize vesile olacak sevgili aslanlar. Başaklar ve yükseleni başak olanlar, evet 9-15 Eylül haftasındayız. Hoş geldiniz kanalıma.
Ve ayın yay burcunda olması ailevi meselelerinize dikkat çekiyor bu hafta ve bu hafta Merkür sizin burcunuza geçiş yapıyor. Yönettiği burçta çok daha rahat, çok daha iyi ilerleyecek olan Merkür hem aklınızı hem mantığınızı doğru oranda kullanmanızı, yani o kalbinizin sesi bir şey söylerken mantığınız da buna evet diyor. Mantık bir şey söylerken kalp de buna uyum sağlıyor. İşte böyle bir düzenekte ilerleyeceğiniz için gayet bereketli, gayet hareketli bir hafta 9-15 Eylül haftası. Ailevi konular yerine oturacak, aşk ve ilişkiler yerine oturacak, günlük hayatınızdaki rutinler, iş konularınız yerine oturacak, maddi imkanlarınızı da avantaja çevirebileceksiniz. Çünkü 2 ve 10. evinizden çok güzel bir üçgen açı var Venüs ve Jüpiter arasında. Bu da özellikle maddi kazanımlarınızı işe aktarabileceğinizi veya işten kazandıklarınızı biriktirebileceğiniz konusunda sizleri destekliyor olacak sevgili Başak. Teraziler ve yükselen terazi olanlar 9-15 Eylül haftasına hoş geldiniz sevgili teraziler. Ayın yay burcunda oluşuyla başlıyoruz. Kardeşler, yakın çevre, komşular ve kısa seyahatler damgayı vuruyor bu hafta sizlere. Sonrasında ise anne baba, ebeveynler, onların sorumlulukları devreye giriyor ama olumlu bir haftadayız. Yani bir takım sağlık problemleri varsa olumluya gidecek. Bir takım kırgınlıklar varsa barışa doğru yelken açacak. Venüs ve Jüpiter arasındaki üçgen açı bütün küskünlükleri, bütün kırgınlıkları bertaraf edecek. Bu manada duygularınıza çok rahat yön verebileceksiniz. İnsanlar arasında çok rahat arabuluculuk yapabileceksiniz. Hatta bir yerde bir problem varsa ilk danışacakları insan siz olabilirsiniz sevgili terazi. Gel şu işi hallet diyebilirler. Böyle bir süreç. Merkür ise 12. evinizde. Aslında biraz yazı yazmak, biraz planlama yapmak, biraz düşündüklerinizi aklınıza gelen o süper fikirleri kağıda geçirip unutmamak adına notlar almalısınız bu hafta. Sevgili Akrep, yükseleni Akrep olanlar, evet 9-15 Eylül haftasındayız ve maddi konularla başlıyorsunuz haftaya. Ayın yay burcunda olması özellikle iş konularınıza bereket katıyor. İş konularınıza bir anlamda da seyahatleri arttırıyor. Biraz yabancı kültürler, farklı tanıdık olmayan kültürleri hayatınıza çekmenize vesile oluyor. Hafta ortasında özellikle ticari faaliyetlerinizde artışlar görünebileceği gibi ortaklıklar için teklifler gelebilir ve hafta sonu ise ailenizle vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Merkür arkadaşlık çevrenizde Başak Burcu'na geçiş yapacak bu hafta. Bu da arkadaşlıklarda çok daha kolay yön bulmanızı ve insanlara çok daha kolay yönlendirmenizi, fikirlerinizi çok daha rahat ifade etmenizi sağlayacak. 12. ve 8. evden çok güzel bir üçgen açı var Venüs ve Jüpiter arasında. Hisleriniz inanılmaz yoğun. Doğru hissiyatlara sahipsiniz ve bu hissiyatları iletişim yoluyla, hava yoluyla gayet güzel aktarabiliyorsunuz. Öfkenizi çok güzel kontrol ediyorsunuz ve bu da insan ilişkilerinde çok çok gerekli olan bir şey. Bir takım zararlardan sizi koruyan bir etki devrede bu hafta sevgili Akrep. Sevgili Yay ve yükseleni Yay olanlar, evet 9-15 Eylül haftasındayız Ve Ay sizin burcunuzda. Sabah saatlerinde evet Akrep burcunda ama hemen sonrasında sizin burcunuza geçiyor. O motivasyonunuzu, o cesaretinizi hareketlendiriyor. Bu manada da kendi kişisel gelişiminiz, kendiniz, hayatınızın merkezine ben varım diyeceğiniz bir haftadasınız. Herkesi, her şeyi bir kenara itip kendi planlamalarınızı, kendi ailenizi, kendi ihtiyaçlarınızı düşüneceğiniz bir haftadasınız. Hafta ortasında özellikle iş ve alternatiflerle ilgili girişimler ön plana çıkarken maddi konularda bir takım ticari faaliyetlerinizi de hafta sonuna doğru fikir alışverişleriyle ortaya atacaksınız. Ruh eşinizi bulma zamanı bu hafta. Evet, çok enteresan ama yaylar için böyle bir etki var, özellikle bekar olan yaylara. 11 ve 7. evden gelen bir aks var. Çok güzel bir aks. Arkadaşlıklarda aslında o sosyal kalabalıklarda karşılaştığınız biriyle çok güzel bir ilişki başlayabilir. Veyahut da var olan bir ilişkiniz varsa sosyal çevrelerde çok daha keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Venüs ve Jüpiter arasındaki üçgen açı özellikle eş ve sosyal çevreyi birbirine bağlayan enerjileri içeriyor. Merkür 10. evinizde iş konularında, kariyer konularında gerçekten pratik çözümlemeler bu hafta için çok etkili olacak ve doğru toplantılar, doğru konuşmalar, doğru sözleşmeler, anlaşmalar bu haftanın mottosu sevgili yaylar. Oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, evet 9-15 Eylül haftasındayız. Ay yay burcunda başlıyor. Ayın yayda olması enerjinizi düşürüyor, biraz motivasyonu düşürüyor, biraz isteksizlik ve biraz böyle tembellik verebilir ruhunuza. Ama siz her daim çalışmayı, disiplini, sorumluluğu seven bir burç olarak özellikle salıdan itibaren tekrar silkelenip çarşamba, perşembe önemli iş ve durumları hayatınıza sokacaksınız. Merkür 9. evinizde ilerliyor. Bu da aslında bir takım hukuki konularda doğru adımların atılması, bir takım adaletle ilgili haksızlık veya hak, hukuk, özgürlükle ilgili konularda önemli virajlardan geçileceğini söylüyor. Bu hafta rutinleriniz tam olarak oturuyor. Hem iş rutinleriniz, hem günlük yaşamdaki faaliyetleriniz, günlük yaşamda karşılaştığınız sorunları çözme yetkisine sahipsiniz. Venüs ve Jüpiter arasında çok güzel bir üçgen açı var. 10. ve 6. evlerinizi ilgilendirdiği için günlük hayatınızın düzene girmesi iş hayatınızı da olumlu etkileyecek sevgili oğlaklar. Bu manada özellikle hafta sonuna doğru yapacağınız atılımlar ve cesaret gerektiren yatırımlar için çok uygun etkiler altında olacağınızı söyleyebilirim. Evet sevgili kova ve yükseleni kova olanlar, hoş geldiniz. 9-15 Eylül haftasındayız ve bu hafta özellikle arkadaşlık ön plana çıkıyor. Sosyal ilişkiler ön plana çıkıyor sizler için ve o kalabalıklar içerisinde olmak, yeni fikirler üretmek, insanlarla bir arada ekip ruhunu güçlendirmek isteyeceğiniz bir haftadasınız. Merkür ise 8. evinize geçerek yeni iş birliktelikleri ve ortaklıklar için fırsatlar, yeni kapılar sunacak sizlere.
Hafta ortası biraz daha yorgun bir enerji, belki biraz böyle dolduruşa gelme, biraz böyle insanların konuşmalarını fazla kafa yorma etkisinde olabilirsiniz. Bu da enerjinizi düşürebilir ama hafta sonunda ayın Kova burcunda olmasıyla tekrar motivasyonunuzu kazanıp silkeleneceksiniz. 9 ve 5 arasında, yani 9. ev ve 5. ev, Venüs ve Jüpiter arasında çok güzel bir üçgen açı var. Bu da aslında planlarınızın işe yarayacağını söylüyor. Daha önce yapmış olduğunuz planlar, daha önce devreye sokmak istediğiniz olaylar çok daha güzel işleyecek ve düzene girecek sevgili kovalar. Hiç merak etmeyin. Sevgili balık ve yükseleni balık olanlar, 9-15 Eylül haftasındayız. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Haftaya gerçekten görünürde olarak sözlerinize damga vurarak başlıyorsunuz. Ay tam tepenizde hareket ediyor Yay burcunda, kariyer evinizde aslında göz önünde olan, belki biraz daha sözleşmelerin, imzaların, anlaşmaların, belki bir takım kontratların yenilenmesi gereken bir süreç olabilir. Çok da uygun bir süreç. Venüs ve Jüpiter arasında da üçgen açı var. Dolayısıyla iyiciller iş başında bu hafta, güzel enerjiler iş başında. Hem aşk ve ilişkilerin yoluna girmesi hem de iş konularınızın, rutinlerinizin oturması için bu haftayı mutlaka değerlendirin. Merkür de 7. evinize girerek ilişkilerde özellikle daha mantıklı konuşmaları, daha anlaşılır konuşmaları hayatınıza çekiyor olacak. Partnerinizin hareketliliği, sosyal becerileri ve iletişim becerileri sizin de hoşunuza gidecek. Her şeyi ailenle paylaştığın, aileden gerçekten destek gördüğün bir süreçte olduğunu fark edeceksin ve ne kadar şanslı olduğunu hissedeceksin aslında bu hafta. Güzel bir hafta olsun sevgili balıklar.